Kötü grafikleri özledim. Eskiye dair bir özlem değil. Ana akım oyunlardaki stil kaybına bir sitem. Şu sıralar Nightmare Reaper'ı oynuyorum. Ekrandaki de o. Kimine tuhaf gelebilir ama Nightmare Reaper'da Indiana Jones The Great Circle'a kıyasla gözlerim bayram ediyor. Milli, dini, ecnebi ayırt etmeksizin. Gerçekçilikten uzak görselliğe gizliden gizliye hayranlık duyuyorum. dört K çözünürlükte olağanüstü gerçekçi ışıklandırmada bozuk, çamurlu doku görmek değil kötü grafikten kastım. sekiz bitte ne olduğunu anladığın nesneler, mekanlar yetiyor. Örneğin geçenlerde röntgenleşme uygulamasında bir shorts'a denk geldim ya da reels'a, adı her neyse. iki L'li Kutsal Lod'un film kesitlerine PlayStation bir grafikleriyle demake yapılmış. Hangi film, hangi sahne, hangi karakter olduğu net biçimde anlaşılıyor. Ruhsa kesinlikle kaybolmuyor. Yani ekrandakinin dünyada gördüğümüze kıyasla bozuk olması bir şeyi değiştirmiyor. Tersi de geçerli. Hatta biraz daha öteye geçeyim, gerçekçi grafikler ruhsuz. Görsel olarak gerçeği taklit etmek yararsız. Şöyle bir örnek vereyim. Dostoyevski realist bir romancı. Neyse onu anlatıyor. Ama romanlarını ruhsuz demek mümkün değil. Çünkü yalnızca görüneni değil, görünmeyeni, fark edilmeyeni, hissedilmesine rağmen tarif edilemeyeni de anlatıyor. Dejenere Anglo-Sakson tabiriyle fotorealistik oyunların kaçırdığı nokta bu. Önemli olan nasıl göründüğü değil, ne hissettirdiği. Ana akım işin yüzeysel kısmına o kadar odaklanıyor ki insanı doyuran görsel kompozisyonlara özen göstermiyor. Bunlardan bizi mahrum bırakıyor. Cehaletimi yalnızca edebiyat değil sinema üzerinden de sergilemek istiyorum. Bir B K M filmiyle Buster Keaton filmine baktığımızda, e ne diyorum ben? Bana ne grafiklerden, gelin size Zeki Demirkubuz'un nasıl beslenmemi düzelttiğini anlatayım. Zeki Bey bir programa katılıyor. Meseleler sanırsam, sanmazsam ne bilmiyorum. O programda sigarayı ya da bazı şeylerin nasıl bıraktığını anlatıyor. İstemiyorum diyor. Deli gibi istememe rağmen istemiyorum. Bu tabi bende bir ışık yaktı. Softbox'tan ziyade araba farına benzetebiliriz bu ışığı. Öyle yapay, kurulmuş, hesaplı bir ışık değil. Gece zifiri karanlıkta yürürken birden düşüncelerinizin sesini kesen ani bir araba ışığı. Nasıl aydınlattı bir bilseniz, bileceksiniz, anlatacağım. beş on kilo fazlam var. Aslında on kilo ama önüne beş koyarak belirsizleştirmek istedim. Zaten bu amaçsız gizem katma arzumuz olmasa hiç merak duyulası işler yapar mıyız? Yapmayız. Bu beş on kilo artığımı ne zamandır verme düşüncesi ve çabası var bende. Yalnız tuhaf bir döngüye girmiş haldeyim. Şampiyonluk yarışında cumartesi pazar ezeli rakiplerine ikişer puan kaybetmişken pazar günkü maçta fırsat maçında yenilerek üç puan kaybeden takımlar gibiyim. Çoğulum, kiloluyum. Fark sekize iniyor, iki gün sonra on bire çıkıyor. yediye inmiyor, on üçe çıkıyor. İşte yine tartının mehteranlığına şahit olduğum bir gün Zeki Demirkubuz'un o sözü geldi aklıma. İstemiyorum dedim. Kirli beslenmek, abur cubur yemek, hareketsiz yaşamak istemiyorum. Tatlıdır, hamur işidir, bisküvidir, ıvır zıvırdır deli gibi arzulamama rağmen, istememe rağmen dedim ki İstemiyorum. Bir hafta sonra hakikaten de istemedim. Beslenmemi düzelttim Zeki Hoca sayesinde. Diyeceksiniz bunu niye anlattın, niye konuyu dağıttın? Aslında konuyu dağıtmadım. Çok güzel bir noktaya çektim. Bunu anlattım çünkü bir Zeki Demirkubuz filmine baktığınızda öyle IMAX'tir, C G I'dir, L E D ekranlı stüdyodur vesaire uçuk kaçık şeyler yok. Hatta çoğumuz H D bile izlememişizdir çoğu filmini. Ama ruh var, ruh. Celeste, Undertale, Nightmare Reaper ve daha nicesi. Gelin kötü grafiklerinizle gönlümüzde taht kurun. Ne dersiniz, kursunlar mı? Yoksa en gerçekçi gözüken en detaylı oyunlara mı yönelmeli? Beğendikten sonra yazarsınız.